Bir beş sütü söyleşimizde daha beraberiz.
Bugünkü söyleşimize başlamadan önce Soma'da hayatını kaybeden tüm işçi kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm ulusumuza başsağlığı diliyoruz. Bugünkü konuklarımız anestezi ve reanimasyon bölümünden uzman doktor Gülser Günaydın ve ağrı kontrol hemşiresi Hüsne Gümüş Zülkadiroğlu.
Merhaba.
Gülser Hanım, sitemizde e, bu konuyla ilgili hayli soru birikmiş. Bir tanesi, doğum ağrısı nasıl bir ağrıdır? Dayanılamayacak kadar yoğun bir ağrı mıdır? Ağrı için neler yapılabilir? Anneler bunu çok merak etmiş.
Hı hı. Ee, öncelikle kısa bilgilerle başlayalım. Doğum ve gebelik süreci fizyolojik bir süreç ve hastalık değil.
Hamilelik hastalık değildir. Bu konuda çok yazı yazdık biz de.
Evet.
Değil mi? Bunun altını çizelim.
Evet, evet, evet.
Hamilelik hastalık değildir. Çok özel ve güzel bir dönemdir.
Bazen biz de anne adaylarımıza hastalarımız diyoruz. Aslında fizyolojik bir süreç ve bu fizyolojik sürecin, e, risklerini en aza indirmek ve de kontrol yapabilmek için, e, hastane ortamında ve tıbbi bakım altında yapılması gerekiyor. E, bir yandan manevi yönü çok kuvvetli ve annenin, bir annenin hayat boyu yaşayabileceği en kuvvetli, duygusal anlamda en dolu, e, süreci olduğunu bilerek ama bir yandan da ihtiyaçları, tıbbi gereksinimleri de göz ardı etmeden takip edilmesi gereken süreçler olarak bakıyoruz. E, evet, doğum ağrısı, e, çok yönü olan, e, ve de şiddeti çok kuvvetli olan bir ağrı. Fizyolojisi neden olduğu, e, birçok parametreden kaynaklandığını söyleyebiliriz ama en önemli sebebi rahmin, uterusun, e, doğum süreci başladığında kasılmalarıyla birlikte doğum yolunun açılmasının, e, neden olduğu fizyolojik bir yanıttır. Doğum,
Ağrılarla kasılıyor, değil mi?
doğum kendi sürecini tamamladığında eylem başlar. Eylemin başladığını birkaç şeyden anlarız. Birincisi uterusun kendisinin kasılmaya başlaması ve bunların bir süre sonra ritmik hale gelmesi. Bu kasılmalara eşlik eden rahim ağzının yani serviksin açılmaya başlaması ve doğum yolunun çocuğun çıkabileceği bir şekilde fizyolojik olarak bu olaya hazırlanması. Bu süreç doğal olarak, e, kadının, anne adayının vücudunda bir takım değişikliklere neden olur ve bunlar da ağrılı bir süreçtir. Birçok anne hayatı boyunca yaşadığı en büyük, en ciddi, en şiddetli ağrı deneyimi olduğunu söyler.
Hı hı.
Yaklaşık annelerin, e, yapılan birçok çalışma var tabii. Üçte ikisi de, üçte ikiye yakın kısmı da dayanılmaz bir ağrı olduğunu söyler. Tabii bu geleneklere göre, dini inanışlara göre, toplumun adetlerine göre, olaya yaklaşışa göre, ağrı, hastanın ağrı eşiğine göre değişen şiddetlerde olabilir.
Değişiklik gösteriyor.
Fakat bugünkü tıbbi E, gelişimle birlikte söyleyebileceğimiz bir şey var önemli. Eğer bu doğum eyleminin başladığını gösteren bir sinyalse ağrı ve biz bu sinyal, sinyali alıyorsak ve eylem için gerekli tedbirlerimizi alıyorsak ve doğum sürecine girdiysek artık o ağrıyı tedavi etmememiz için bir neden de kalmıyor.
Kalmıyor.
Anne ve bebek sağlığı için bir risk teşkil etmiyorsa yapacağımız tedavi.
Hı hı. E, kateterimiz değil mi hocam?
Evet.
E, kateterle ilgili çok soru var. Kateter herkese takılabilir mi? Ne zaman takılmalı?
Hı hı.
Anne ve bebeğe bir zararı var mı?
Evet. Öncelikle, e, epidural, e, yöntemler, epidural anestezi yöntemlerine geçmeden önce birçok ağrı tedavisi yöntemi var. E, damardan verilen ağrı kesici ilaçlar, ağızdan verilenler, anneye yapılan hipnotik tedavi yöntemleri, ağrıyla mücadele edeceğimiz başka paramedikal yöntemler gibi. Fakat neden epidural anesteziyi tavsiye ediyoruz? Çünkü ağrıyla mücadelede bugünkü teknolojide elimizdeki imkanlarla en başarılı olduğumuz yöntem. O yüzden epidural anestezi, analjeziyi annelerimize tavsiye ediyoruz. Tabii başka avantajları da var. Ee, birincisi, e, dediğimiz gibi en başarılı yöntem olması.
Hem normal doğumda hem sezaryende kullanıyoruz.
Sezaryende kullanıyoruz. İkinci avantajımız aynen sizin dediğiniz gibi eğer, e, normal doğumun ilerleme sürecinde anneyle ya da bebekle ilgili bir risk, doğumun gerçekleşmesinde bizi endişe ettirecek bir gelişme olursa eğer, aynı kateterle bu sefer ilaç dozlarımızı değiştirerek anne adaylarına sezaryen girişimini de sağlayabilecek ağrısız bir ortam sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok büyük bir avantaj. Üçüncü avantajımız ise hem anne için hem de bebeğin sağlığını aslında pozitif yönde, e, geliş, e, etkileyebileceğine yönelik birçok çalışmanın olması. Çünkü ağrı vücutta birçok, e, sistemik değişiklikler yapar. Kan basıncını yükseltir, nabız hızını arttırır. Stres hormonları dediğimiz sadece psikolojik stres değil, vücutta meydana gelen değişikliklere vücudun oluşturduğu stres hormonlarının salınmasını kontrol eder. Bir miktar azaltır. Bu da ne yapar? Plasentanın kanlanmasını artırabilir. Bu da bebeğin oksijenlenmesi açısından aslında çok önemli bir şey.
Çok fazla detay var.
Yani bütün bu avantajlar nedeniyle biz anne adaylarımıza epidural analjeziyi hem normal doğumda hem de sezaryende tavsiye ediyoruz.
Peki nasıl takılıyor hocam epidural e, kateter?
Aslında ka-, takılması çok zor bir işlem değil ama ondan önce yapılması gereken, evet, evet, ondan önce yapılması gereken annelerin iki stresi var benim gördüğüm, tecrübe ettiğim ve bizim de okuduğumuz.
Ürkütücü geliyor annelere değil mi?
Birincisi bebeğimin sağlığıyla ilgili riskli bir şey olacak mı? İkincisi canım çok yanacak mı? Doğum ağrısıyla mücadele edebilecek miyim? Bunları, bu stresleri tam doğum eylemi başladığı sırada çözmek, yani tabii ki yapabiliriz ama daha öncesi ve daha doğrusu, doğrusu daha öncesinden anneyle anestezi polikliniklerinde hastalarla birlikte tanışmamız, onların taşıdığı endişeyi ve stresi azaltmamız.
Bir de e, şöyle bir soru vardı sitemizde yine.
E, epidural e, anestezi sonucu çok küçük bir oranda risk var.
Hı hı.
Bindesini hatırlamıyorum. On binde iki mi hocam?
Evet, evet.
On binde iki mi?
Aslında bu çok düşük.
Çok düşük değil mi? Çok çok düşük.
Bir de bu çok büyük, e, yılları kapsayan çalışmalar içerisinde yapılan şeyler.
Annelerimiz onunla da takılmış.
Yıllar geçtikçe kullanılan anestezi ekipmanlarının, e, hassasiyetinin artması, takip olanaklarının artmasıyla bu riskler çok daha azalmış durumda. E, epidural kateterin kendisinin takılması çok zor bir işlem değil. Ama hastanın uygunluğunun hastayla konuşarak gebe annenin hazırlanması, e, mevcut engel olan bir sebebin varsa onun bulunması, özellikle mesela kanamalı hastalıklar, pıhtılaşma problemleriyle ilgili, e, ya da sırt bölgesinde olan problemlerin değerlendirilmesi gerekiyor.
Psikolojisinin
Eğer anne adayı epidural takılmasındaki çoğunlukla annelerin hemen hemen neredeyse yüzde doksanın üstünde anne adayına takılabilir. Bunları tespit edilmesi, annenin bilgilendirilmesi, nasıl takılacağı konusunda endişelerin azaltılması doğum eylemi başladığı sürede aslında işimizi hem annenin hem de bizim işimizi çok kolaylaştırıyor.
kolaylaştırıyor. Yasemin'in
Çok özür dilerim, e, hocamıza bir soru. E, kaçıncı haftadan sonra gebenin anestezi uzmanı tarafından görülmesini öneriyorsunuz? Gebeliğin kaçıncı haftasından sonra?
Aslında sit- Hı hı. Hastaneler içerisinde artık benim gördüğüm, e, hamileliğin başlangıç süresi başında bu eğitimler başlıyor. Nasıl bir gebelik, gebeliğin takibi, doğuma hazırlık eğitimleri, toplu eğitimler, daha grup eğitimleri başlıyor. Anesteziyle tanışma ve anesteziyle ilgili hazırlıkların, kan tetkiklerinin yapılması ise biz son aya bırakıyoruz. Ama eğer ikiz gebelikse, riskli erken doğum, e, riskleri var ise daha öncesinden de konuşmakta fayda olabilir.
fayda var.
Evet.
E, dokuz ay içerisinde çok zor karar veriyor annelerimiz, benim de gözlemim değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Normal doğum mu, sezaryen mı, epidural mi, değil mi?
Tabii. Hı hı. Hı hı. Evet.
Zor bir karar.
Ya aslında çok zor bir karar. Bir de bazen de bu ka- kararın dışında hareket etmemizi gerektiren birçok gelişme oluyor.
Çevre, bir de çevreye biraz kulaklarımızı kapatmak gerekir değil mi?
Kapatmak gerekiyor. Evet, he- hekimlere ve de gelişebilecek, e, sorunlara, e, hazırlıklı olmak gerekiyor.
Hekimlere ki
Normal doğum diye planlanabilir fakat bir takım gelişmeler sezaryana gidebilir ya da sezaryen olacağım, ben normal doğumdan çok korkuyorum diyen bir anne çok güzel doğum eylemi başlayabilir ve de, e, doğru sürpriz bir şekilde doğurabilir.
sürpriz bir şekilde. Önemli olan sağlıklı bir şekilde bebeğini kucağına alması annelerimiz.
Evet, evet, evet. Önemli olan riskleri azaltmak her zaman. Sağlıklı bir doğum, sağlıklı bir anne, sağlıklı bir bebek için riskleri azaltmak. Bu arada annenin konforunu artırabilecek ne imkanlar varsa, bebeğin riskini azaltacak ne imkanlar varsa onları da yapmak. Tabii bu bir ekip işi. Sadece kadın doğumcuya, sadece anestezi doktoruna, sadece işte hastayı takip edenlere değil, ağrı hemşirelerine, o, e, hastane içerisinde bu işle ilgilenen herkese bakan bir şey. dokuz aylık bir süreç. Tek bir kişinin kontrolünde tabii ki olmuyor. Bir ekip işi. Hastanelerin de hani benim de gördüğüm, e, bu konuda artık her hastanenin kendi ekipleri var.
Ve de o yüzden bu işler daha sistematik ilerliyor.
O halde siz, çok özür dilerim. O halde siz, e, gebe size geldiğinde, e, hemen akabinde kendi değerlendirmelerinizi yaptıktan sonra sanıyorum, e, ağrı kontrol hemşiresine de yönlendirip tanıştırıyorsunuz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, bu süreci birlikte izliyorsunuz.
Evet.
Ben de e, şunu paylaşmak istiyorum. Doruk'u burada dünyaya getirdiğimde epidural anesteziyle, e, sezaryenle dünyaya geldi Doruk. E, gören hemşireler şaşırmıştı. Böyle süslendim, püslendim, saçımı yaptırdım, manikürümü, pedikürümü, makyajımı.
Hı.
E, eşim kamerayla çekim yaptı. E, bana göre bir annenin ölene kadar unutmak istemediği en önemli ses bebeğinin doğduğu andaki ağlaması.
İlk ses.
Ee, çok da güzel anı oluyor. Ben işin bu kısmıyla çok ilgilenmiştim. Ee, bana üç tane de çok güzel anı e, olmuştu. Bir de şey, dediğiniz gibi ekip çok kalabalık bir ekip aslında, değil mi?
Tabii.
Ee, anne orada sadece jinekoloğunu ve başında anestezistini görüyor ama kaç kişilik bir ekip? Hüsnü Hanım yaklaşık o doğum on kişi değil mi?
on kişi yaklaşık.
Ya büyük bir o büyük bir ekip.
Yeni, yeni doğan doktoru var. Yeni doğanı karşılamak üzere ayrı hemşire var. Ee, doğumu asiste eden ebeler ve hemşireler
Anestezi doktoru.
Kalabalık görmüştüm ama kaç kişi
var.
<laughs> Yaklaşık bir on kişi.
hatırlamıyorum.
Yaklaşık on kişiyle doğuma giriyoruz, evet.
Harika. Hüsnü Hanım, anne adaylarının epidural kateterle ilgili birçok korku ve endişeleri var. Demin biraz değindik ama hastalar e, nasıl eğitilmeli size göre?
Evet.
Deneyiminiz sonucu biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, dediğiniz gibi Yadigar Hanım, anneler çok endişe ve korku yaşıyorlar. Bunu yaşamaları da normal. Önce anne adaylarının doğumdan önce bir hazırlıkları gerekiyor. Hazır hissetmeleri ve anne ne istediğini çok iyi bilmesi gerekiyor. Yani epidural kateter taktırmak istiyor mu? İstiyorsa bundan sonraki aşamalara gitmesi gerekiyor. Ee, hastanelerde Gülsel Hanım'ın da belirttiği gibi artık eğitimler başladı. Bu eğitimlere katılabilir. Bizim hastanemizde de uygulanıyor. Anestezi uzmanları tarafından annelere eğitim veriliyor doğum öncesinde.
Harika bir hastanesiniz zaten. Bol bol eğitim var şey, annelere, e, değil mi hastalar?
<laughs> Teşekkür ederim. Bilgi önemli.
Evet.
İnsanların endişe ve kaygıları bilgi eksikliği olduğu için zaten oluşuyor. Kişi bilgileri aldığı zaman daha rahat oluyor.
Rahatlıyor.
Biraz önce de vurguladık. Çevrede çok fazla bilgi kirliliği var. Yaşanmış kötü deneyimler var.
Endişeler mutluluğa bırakıyor yerini.
Evet, aynen öyle. İnsan kafasındaki sorulara net cevaplar aldıktan sonra doğum eylemi daha kolaylaşıyor.
Hı hı.
Biraz önce Gülsel Hanım, e, belirtti ama ben altını çizerek belirtmek istiyorum. Mutlaka anestezi doğumunda katılacak anestezi uzmanına o gün değil de o kaygı ve endişeleri yaşadığı anda, hani ben ay gün belirtmiyorum ama kişi kafasına koydu, normal doğum planlıyor ve epidural kateter planlıyorsa mutlaka kaygılar oluştuğu zaman insanı bu dokuz ay boyunca ister istemez farklı duygulara sebebiyet veriyor. Bu duyguları hissettiğinde doğumuna katılacak olan anestezi doktoruyla bir araya gelirse, sorularını ona ce-, sorarsa doğum o kadar kolay olacak ki. Çünkü evet, bebeğimiz için de.
Bebeğimiz için de iyi bir dönem olacak değil mi?
Çünkü anneyle birebir etkileşim çok önemli.
Evet.
Anne ne kadar rahat olursa bebeğimiz o kadar rahat olacak.
Ağrı pompası nasıl bir cihazdır? Anne adaylarımız nasıl kullanacak bu cihazı, ağrı pompasını?
Ağrı pompası burada gördüğümüz gibi küçük, taşınması kolay. Ee, içinde anestezi uzmanlarımızın hastamızın kilosuna, boyuna göre ayarladığı ilaçlardan oluşan bir cihazımız. Bunun çeşitleri var. Bizim hastanemizde kullandığımız cihazımız bu şekil olarak bu şekilde.
Bilinç üzerine etkili değil bu ilaçlar.
Bilen, bilinç üzerine kesinlikle etkili değil.
Anne bilinçli. Çünkü en büyük korkularından biri de o.
Evet.
Uyuyacak mıyım?
Evet. E, uyumasını istemiyoruz zaten.
Bilincim yerinde olmayacak mı? Gibi hep gelen sorular.
Aha. Anestezi uzmanımızın kontrolünde ayarlanan bir ilaç. Epidural kateterimizin ucuna takılan burada, e, kısmı var. Epidural kateterimize takılıyor. Ve burada bir ağrı pompamız var. Annemizin kilosuna, boyuna göre ayarladıktan sonra hastamıza anlatıyor, e, anne adayımıza anlatıyoruz ve eline veriyoruz bu butonu. E, anestezi basma düğmesi, evet.
Bir basma düğmesi var herhalde üzerinde. Şöyle gösterirsek. Evet.
Yaklaşık iki gün kullandığımı anımsıyorum.
Hı hı.
Doğru değil mi?
Evet, yani annenin gidiş durumuna göre değişebiliyor.
İki gün sürüyor.
Anestezi doktorumuzla kontrolü takip ediyoruz.
Taburcu olana kadar diyebiliriz.
Hastamın biz taburcu oluncaya kadar öneriyoruz.
Hı hı.
Ama annenin ihtiyaç durumuna göre, e, bunu değiştirebiliyoruz. Erken de olabiliyor veya üç gün boyunca da tutabiliyoruz. Annemizin eline veriyoruz. Kontrolü anne sağlıyor. Hasta kontrolü analjezi de diyoruz. Özellikle kendi elindeki ağrı hissettiği zaman bassın diye, eline güven duysun diye veriyoruz.
Güven duysun.
Yanlışlıkla fazla doz verme gibi bir ihtimal var mı bu cihazda?
Yok. Öyle bir ihtimal yok. Ee, anestezi uzmanlarımız ayarladıktan sonra özellikle hastamızın eline veriyoruz ki kontrolü kendi sağlasın diye.
Hı hı. Her bastığında cihazın ne kadar ilaç vereceğini siz önceden programlamış oluyorsunuz cihaza.
Kilitleme dozu var. Evet. Belli. Hı hı. Evet. Evet.
O nedenle fazla ilaç verme ya da doz, e, fazlalığı gibi bir risk ortada yok.
Programlamış oluyoruz. Evet.
Ortadan kalkıyor. Tabii aynı zamanda, sözünüzü de kestim, o aynı zamanda bu ilacın saatlik, dört saatlik limitleri de var.
Böyle bir
Hastalar için planladığımız dozu kendileri ihtiyaçları olduğu dönemlerde kullanabilme şanslarına sahip. Ağrıya neden olabilecek hareketleri daha çok yaptıkları zaman, ıkındıkları zaman, yürüdükleri zaman basabilme şansları var. Ama limitleri var. Onların ihtiyaçlarına göre ayarladığımız. Tabii bu Tabii.
Evet, bununla birlikte yürünebiliyor da. Hı hı.
Ve bu bir, bir sefer hazırladığımız bir doz değil. Hastaları takip ettiğimiz ağrı skalaları ve de ilaçların yan etkisine karşı oluşabilecek etkileri takip ettiğimiz, e, fizyolojik parametreleri var.
Hı hı.
Bacaklarında uyuşukluk oluyor mu? E, bulantı kusması oluyor mu?
Sürekli soruyorsunuz onları zaten.
Tansiyonlar, tabii bunları takip ediyoruz ve planladığımız ilaç dozu bizim planladığımız ihtiyacından daha az ya da daha çoksa hastaya göre tekrar set ediyoruz.
Hı hı. Bir de şey, en son, e, soru şuydu. Şimdi anımsadım. E, bebeklerimize anne sütüyle geçer, geçer tabii de zararı var mı?
Geçer. Zararı yok.
Yok.
Çünkü anestezi uzmanlarımız bunu, e, kontrol yapıyor.
Olsa zaten vermezsiniz.
Gidecek doz miktarları da belli.
Hı hı. Hı hı.
Yapılan çalışmalara göre uygulanan ilaçlar anne üze-, Süt üzerine olumsuz bir etkisi yok. Bebek güvenilir bir şekilde kullanabilir.
Harika. Harika.
Sizin dediğiniz gibi anneleri dolaşırken annelerin en büyük kaygısı şu: basmak istemiyorlar. Ağrıları artıyor. Sorduğumda ne kullanıyor musunuz dediğimde yok kullanmıyorum, bebeğe zararı var şeklinde bir bilgi var.
Bebeğe zarar olur.
Onu evet, eğitim aynen o.
O zaman eğitim esnasında doğum öncesi bunu ısrarla vurgulamamız gerekiyor.
Evet, vurguluyoruz ve annelere de özellikle de anlattığımız zaman anneler bunu çok güzel anlıyor ve daha konforlu kullanmayı sağlıyorlar.
Bebeğe bir zarar yok.
Eee, ertesi gün ziyaret ettiğimde anneleri çok bastım, çok etkili. Bilgim olduğu zaman daha çok kullanmak isterdim ilk dönemde diye bilgiler geliyor. O yüzden hastayı görür gör, anne adayını gördüğümüzde epidural, e, P C A'sı hakkında bilgi verirken bunları da özellikle vurgulamak gerekiyor.
O zaman siz bu cihazın takılı olduğu tüm hastaları her gün dolaşıp ziyaret ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Ee, değil mi?
Evet, hepsini dolaşıyoruz. Ee, gelişen bir sıkıntı var mı veya her şey yolunda mı gidiyor? Anne hak-, anne ağrı konusunda bize geri bildirimde bulunuyor. Bizim amacımız annenin konforunu sağlamak. Ağrı çekmesini istemiyoruz doğum eylemi bittikten sonra. Bizim amacımız o. En iyi şekilde kullanmasını sağlıyoruz.
Harika. Yani e, şey, mutlulukla bebek dünyaya gelsin diye herkes maksimum çabayı sarf ediyor. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Bir sonraki beş sütü söyleşimizin konusu
Evet. Önümüzdeki hafta, e, artık yaz geliyor. Güneş yüzünü göstermeye başladı. Önümüzdeki hafta tatil planları yapılmaya başlandığı için biz de söyleşi konumuzu gebelik ve tatil ve bebekle tatil, e, olarak seçtik.
haftaya çok e, eğlenceli konular konuşacağız. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.